Aynakol ile Tour de France 2025 etap incelemelerine hoş geldiniz. 11. etaptayız ama önce 10. etapta neler olmuştu? Evet, 10. etapta güzel değişiklikler oldu ve etap gerçekten güzel bir etaptı. Sınıflandırılmış 8 adet tırmanışın yanı sıra yüksek platolardan alçak ovalara ve yeniden yüzümüzü dağlara, Massif Central'den Pirenelere doğru çevirdiğimiz bu etapta Simon Yates tam 6 yıl sonra yine yeniden bir Le Tour etap zaferine uzanmış oldu. Yani Simon biraz da aslında bu gibi şeyleri seviyor. Kapatılmamış bir hesabı 8 yıl sonra kapatmak ve 6 yıl sonra yeniden bir Tour de France etabı kazanmak gibi. Peki başka ne oldu? Tabii bugün önemli bir gündü Fransız pedallar için. Çünkü Bastille hapishanesinin basılarak Fransız devriminin başlangıcının fişeklendiği, ateşlendiği ve yolumuz Cumhuriyet'in yolu denildiği gün Fransız pedallar için gerçekten önemli ve her bir Fransız pedal bugün ve bugünü onurlandırmak adına en azından etabı kazanmak için mücadele ediyorlar. Tabii etabı kazanırlarsa ertesi gün bütün manşetlerde kendileri yer alacak ve adeta bir günlüğüne kral ilan edilecekler. Cumhuriyet'ten bahsettik, krallıkla bitirdik. Kendimi tebrik ediyorum. Evet, ne demiştik? Simon Yates kazandı. Peki Yates nasıl kazandı? Etabın başından itibaren oluşan devasa bir kaçış grubu vardı. Tek tek isimleri saymayacağım. Saymakla yorulacağım açıkçası. O yüzden kaçışa girenler arasında Simon Yates, Victor Campenaerts, Lulu'muz, yani 2019 yılında bize büyük bir heyecan yaşatıp son iki etaba kadar sarı mayoyu taşıyan Julian Alaphilippe, bununla beraber Ben Healy, Lenny Martinez gibi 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 birçok isimler vardı. Lenny Martinez'e ayrıca bir parantez açıp en baştan söylüyorum. Lenny Martinez de bugün dedesinin izinde gidip Dağların Kralı mayosunu sırtına geçirdi. Nasıl geçirmesin ki? Kaçışın içindesin ve bir Fransızsın, yanında bir sürü Fransız var. Her takımdan en az 3-4 pedal var yanında ve kendin bu geçmişi onurlandırmak ve geleceğe taşıyıp parlatabilmek için kendini Dağların Kralı mayosunda mücadeleye giriyorsun. Tabii bu tepecikleri aşıp puanları toplaya toplaya Dağların Kralı mayosunda iyi bir yer edindiğine şu an kendisi de inanıyor. Umarım sonuna uzanır, tamamına erdirir. Evet, etabın başında oluşan Fransız pedallarının egemenliğindeki devasa kaçış grubuna Emirates dışında bütün takımlar adam gönderdiler. Hatta Visma dediğim gibi etabı kazanan Simon ve Victor'u gönderdi. Uydu Giro d'Italia'da yaptıkları gibi yani uydu desteği, uydu atağı yapabilmek adına. Ancak Fransızların bu kadar egemen bir şekilde kaçışta yer alması ataksızlıkları da beraberinde getirdi ve istenen atak, istenen kaçışa karşı atak bir türlü gerçekleştirilemedi. Temennimiz neydi? Bastille gününde bir Fransızın etap kazanması, ancak bu olmadı. Peki, bununla beraber Emirates'te şöyle bir kayıp vardı. Almeida etabı bırakmıştı. Bugün Pavel Sivakov da çok iyi görünmüyordu. Hasta ve yorgundu. Sürekli takım arabasından destek, bidon kolyeler yapıp durdu ve en sonunda beni köyümün yağmurlarında değil de Gruppetto'nun mataralarında yıkasınlar diyerek kendini Gruppetto'nun şefkatli kollerine, bidon kolle bıraktı ve süpürge arabasını takip ede ede geldi. Ayrıca Simon Yates etabı kazandıktan sonra yaklaşık olarak süre, yani cut off time olarak 44 dakika verdiler. Büyük devasa bir etap için, küçük bir etap için devasa bir rakamdı. Bakalım dağların başlayacağı etaplarda neler olacak. Evet, gelelim yarışa. Şimdi Visma kaçışa adam gönderip uydu atağı taktiği yapınca ve bu ayan beyan belli olup da Emirates bir cevap vermeyince cevap Tadej Pogacar'dan geldi. Sizin uydu atağınızın başarılı olabilmesi için benim silkelenmem gerekiyor dedi ve kendisini silkeletmedi. Peki silkeletmedi, ne yaptı? Peloton içinde tempoyu düşürdü. Tempoyu düşürdü, düşürdü, düşürdü ve Simon Yates'in artık uyduluktan çıkıp Voyager uzay aracı pozisyonuna gelmesine yol açtı. Yani fark o kadar açıldı ki 5 dakika bandında. Yani bu adam ne yapacak? Yukarıda pedal mı kesecek? Rahmetli Scarponi gibi Vincenzo Nibali'yi beklerken yaptığında Col dello Agnello dağ geçidi inişinde 2016 yılında. Yani çok garip olaylar oldu burada. Tabii ki uydu pozisyonunun, daha doğrusu uydu atağının Vingegaard'la birleşme ihtimalinin ortadan kalktığı hem telsizden hem de kendisinin fark etmesiyle beraber Simon Yates bütün gün neredeyse yattığı kaçış grubunun arkasına iyice ezişti, büzüştü, saklandı. Ben Healy çalıştı, Lenny Martinez çalıştı, Ben O'Connor çalıştı ama kendisi yattı, yattı, yattı ve son 20 kilometrede atakları çekip liderliği ele aldı ve yakalanmadan güçlü bacaklarıyla etabı kazanmasını bildi. Evet. Aynı zamanda Pogi bugün sarı mayoyu da vermek istiyordu. Neden? Çünkü sarı mayonun bazı mükellefiyetleri var ve bazı zorunlu görevleri var. Bu zorunlu görevler basın, röportaj, basın, röportaj, boy boy pozlar vermek, fotoğrafları çektirmek, imza vermek, Aso nereye söylerse oraya gitmek gibi. Açıkçası diğer pedallar Doğrudan takım otobüsüne ya da otele ışınlanırken Pogacar röportaj vermekte dinlenme sürelerinden feragat ediyordu. Aslında feragat demeyelim, yanlış oldu. Dinlenme sürelerini heba ediyordu. Açıkçası kendisi de mayoyu bir şekilde yine emin sulara, tıpkı Mathieu Van Der Poel'e emanet ettiği gibi mayoyu emin sulara emanet etti. Bu emin su da Ben Healy oldu. Hatta son tırmanışta yani Pogacar hiç ataksız bir şekilde ilerlerken Remco atak yaptı ve bir anda Pogacar ya ben de bir gideyim dedi ama kerhen gitti. Atak yaptı ve kerhen gidince Vingegaard tekerine takıldı ve ikiliyi atak sahipleri takip edemedi. Öyle ki bir anda ikili ışınlandılar. Ben Healy'nin sarı mayosu neredeyse tehlikeye giriyordu. İkisi birlikte yüksek tempoda çevirdi, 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 çevirdi derken hop karşılarına uhrevi bir yolculukla Lenny Martinez çıktı. Lenny Martinez de ikilinin önüne geçip tempo yaptı, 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 yaptı. İkilinin ataksız ve heyecansız, yani ikilinin birbirinin önüne geçmek ya da birbirini silkelemekten uzak sürüşünün önüne geçerek ikiliyi de pasifize etti ve bu üçlü peş peşe bitiş çizgisinden geçtiler. Zaten Remco falan onlar da peşlerinden geldi. Hani Vingegaard'un yaptığı atak da bir işe yaramadı. Yani atak değil mi? Cevap da bir işe yaramadı. Çünkü Remco da ardından gelince süre farkı hala ikili arasında 1.17 ile 1.43 olması gerekiyor. İkili arasındaki zaman farkı da yine aynı kaldı. Evet, Ben Healy 29 saniye önünde Tadej Pogacar'ın sarı mayoyu kazandı. 38 yıl sonra ilk defa bir İrlandalı yine yeniden Maillot Jaune sırtında podyuma çıktı. Gün Ben Healy'nin günü. Bugün boy boy pozlar verir. Emanete ihanet olmaz hesabıyla. Toulouse etabında bunu giyer gururla. Hautekam'de de giyer ama Hautekam'den sonra da esas sahibine sarı mayo geri dönmüş olacak. Evet. Daha başka ne kaldı aklımıza gelen? Evet, dediğim gibi yani Pogacar'ın resti işe yaradı. Visma'nın uydu atağına karşı kendi kendisini <laughs> nötralize etti adeta. Evet. Bununla beraber dinlenme gününde Ben Healy pozları verecek, röportajları verecek. Pogacar da dinlenmiş olacak. Hatta etap bittikten sonra böyle röportaja bile kalmadı Pogacar. Ya mayoyu niye kaybettin falan sorularına da no comment deyip giyindi sırtına yağmurluğunu, rüzgar yeleğini, rüzgar ceketini, bastı gitti takım otobüsüne, indi aşağı arkadaş. Onun yerine Vingegaard röportaj verdi. Ya dedi, bir dedi Pogi'nin dedi mayosu sırtında dolaşmasını çok seviyorum. Neticede o Röportaj veriyor, yoruluyor, biz de dinlenmeye devam ediyoruz falan gibisinden konuştu. Evet, Simon Yates etabı kazandı. Thymen Arensman Ineos Grenadiers takımından çok zorlasa da 5 saniyeye kadar fark indirse de yakalayamadı. İşte etap uzunlukları bu yüzden önemli. Bugünkü etapın uzunluğu küsuratıyla beraber onun 11. etapın uzunluğu küsuratıyla beraber 156.8 kilometre. 10. etapın uzunluğu da kaç kilometreymiş? Hemen bakıyorum. Vallahi şu anda 2014'e kadar gitmişim. Onları da söyleyeceğim. Evet, bugünkü etapın uzunluğu da 165.3 kilometreymiş. Evet, o etap biraz daha kısa olsaydı mesela bugün Thymen Arensman'ın Hollandalı pedalın zaferinden bahsedebilecektik. Ben Healey'i tebrik ediyoruz. Ben Healey şu anda 2014 yılında Vincenzo Nibali'nin kazandığı Fransa bisiklet turundaki gibi bir emanetçi. O zaman da Nibali yine Bastille günü, Bastille Day yine bu sene olduğu gibi 10. etaba denk gelmişti ve ara verilmemişti. Açılış etabından dinlenme gününe kadar, yani pazar günü yapılmamıştı. Yine bayağı bir uzun zaman geçmişti. Etabı Tony Martin kazanırken Tony Gallopin de emanetçi olarak sarı mayoyu Marianne Rose'un öpücükleriyle beraber sırtına geçirmişti kendisi. Ama ertesi etapta bayağı bir güzel bir etaptı. Palace Filles'te orada Vincenzo Nibali kazanmış ve Thibaut Pinot'un önünde kazanmıştı. Thibaut Pinot Bastille gününde ne yazık ki etabı kazanamamıştı. Çok istemişti, çok zorlamıştı, kazanamamıştı. Valverde de yanlış hatırlamıyorsam 20 saniye geriden 3. olmuştu. Evet, o senenin podyumu da Vincenzo Nibali, Jan Christopher Perrault ve Thibaut Pinot. Onunla beraber 11. etaptayız artık. Geride kaldı 10. etap. 11. etap dinlenme günü. Dinlenme gününün konaklandığı bölgede geçilecek. Pau'da değiliz, Toulouse'deyiz. Burası neleriyle meşhur? Üniversiteleriyle, sanayisiyle, Airbus'un montaj hatları, uzun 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 havalimanı ve deneme sahalarıyla ve şarap bağlarıyla uzun. 2022 yılında da burayı ziyaret ettiğimizde Jasper Philipsen'in etap zaferiyle taçlandırılmıştı. Evet, Pirenelere durak için bir ara durağımız sadece. Pirenelere ulaşmak için bir ara durak sadece. Etapta sınıflandırılmış 5 tırmanış var. Bunlar tepecikler 3 ve 4. kategoriden oluşuyorlar ama sonda ki 10 kilometre bir düzlük. Kaçışın bir ihtimali yok. Toplu sprinte açık bir gün olacak. Favoriler aktif bir şekilde sele üzerinde dinlenip yokuş zamana karşı etabı için güç toplayacaklardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın da muhtemelen ilk 10 günün özetini içeren bir kısa bir podcast yapacağım. Teşekkürler. Hoşça kalın.